Arkadaşlar merhabalar. Gelen bir soru üzerinden bir konuyu açmak istiyorum arkadaşlar. Hayatımızı gerçekten samimi bir şekilde değiştirmek istiyorsak arkadaşlar, ilk öncelikle kendimizde var etmemiz gereken en önemli konu farkındalık konusudur arkadaşlar. İçinde bulunmuş olduğumuz durumun, olayların, duygusal, zihinsel, bedensel olarak tam olarak farkına varmamız gerekiyor. Farkına varmış olduğumuz bu durum üzerinden bir analiz ve bir çözüm üretebiliriz arkadaşlar. Farkına varmadığımız, gerçekten ciddi bir şekilde, samimi bir şekilde üzerinde durmadığımız olayların, bizi mutsuz eden, huzursuz eden olayların çözülmesi imkansız arkadaşlar. O yüzden öncelikle bizim kendimizdeki var olan şartların farkına varmamız gerekiyor. İçinde bulunmuş olduğumuz olayların farkına vardıktan sonra bir strateji oluşturabiliriz arkadaşlar. O yüzden öncelikle dikkat etmemiz gereken en önemli konu, lütfen rica ediyorum, farkındalık konusu arkadaşlar. Farkına vardığımız konuları hayatımızda bir süreç içerisinde değiştirebiliriz. Yoksa dedikodudan öteye geçemeyiz arkadaşlar. Ve mutsuz ve huzursuz bir hayat bu şekilde devam eder. Sevgiyle kalın.